Merhaba gençlik, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar bugün bir tane mod oynayacağız ama bu mod böyle deniz yaratığı mı, deniz kabuğu mu ben anlamadım yani bu olayı. Her neyse ondan da ziyadesiyle bir tane böyle mod var. Modun ismi Cehennem modu arkadaşlar. Bu cehennem modunu yapacağız. Bu cehenneme gireceğiz ve bu cehennemden çıkmanın yolunu arayacağız. Evet, ne duruyoruz arkadaşlar? O zaman hemen videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, evet görüyorsunuz arabamı. Bu arabamı geçenki videolarımda da görmüş olabilirsiniz mutlaka izlediyseniz. Arkadaşlar bu araba benim her şeyim ya. Bu araba benim avcı arabam ya. Avcı arabam. Vallahi billahi süper. Şimdi her şeyden önce öncelikle her zamanki gibi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bize en yakın olan silah tüccarına gidiyoruz. Evet, silah tüccarından bir randevu alıyoruz. Çünkü şaka yapıyorum. Silah almamız lazım. Aslında bizim silahımız var ama o yanlış yerden gittik. Neyse, önemli değil. Bizim silahımız var arkadaşlar ama şey yapmamız lazım. Nedir onun ismi? Silahımıza ışık almamız lazım. Çünkü gideceğimiz yer karanlık olabilir. Bundan dolayı da lan benim arabamın sesine ne oldu diyecektim. Arabamın sesi varmış da kulaklığım yerinden çıkmış, o yüzden arabamın sesi gelmiyordu. Şimdi çok konuşuyorum biliyorum ama ben konuşmadan da oynayamıyorum ya. Bir garip adamım ben ya. Evet, şimdi şöyle bir dönelim. Hey man, what's up? Adam dönerken selam verdi ya. Böyle bir şey var mı? Hey man, what's up dedi. Eyvallah man diyeyim ben de. Hey man. Hey man. Hey man. Merhaba adamım demek.
Ooh, too close.
Hey nasılsın adamım demek. Hey man benim çocuğumun ismi. <laughs> Hey man, nasılsın oğlum? <laughs> İleride büyüyünce böyle diyeceğim ona. Şimdi evet, silah tüccarına yani silahçıya geldik. Pamersi. Şöyle bir de park edelim. Çarpma çarpma. Çarpma. Aferin. Tamam. Açıl bakayım. Aferin. Ammunitions'tan silah alacağız. Çünkü niye? Cehenneme gidiyoruz. Cehennemde lan kimlerle cehennemde şey yapacağız?
Here's what I like to see.
Ben neyse biraz garip oldu.
A young man with an interest in the Second Amendment.
Ben hiç konuşmayayım ben. Ben hiç konuşmayayım. Geç.
I can take the serial number off anything you buy.
Lan yürü git. Yürü git. Anything you body diyor ya. Şunu al. Buna ben aksesuar almak istiyorum. O aksesuarda ne olacak biliyor musun? Flashlight. Aha bu. Tamam, aldım. Buna flashlight aldım. Bir de şuna mı alsak lan? Hangi silah? Ha, bu güzel bak. Bunu alalım. Tamam. Bu silahda bir tane daha böyle flashlight alalım. Aldık, tamam. Dayı ben gidiyorum cehenneme. Hadi hakkını helal et. Öbür dünyada görüşürüz. Dünyada cehennem yapmışlar. Vallahi o cehennemi... Oo, silaha bak lan, kocaman lan. Zenci seninkinden büyük lan. Baksana, senin silahından büyük. Yani seninkinden derken yanlış anlaşılmasın. <laughs> Şimdi evet, Hunters. Hunters. Bak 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 bak, burada ne yazıyor? Bak gördün mü bak. Burada Hunters yazıyor. Yani how safe your life. Your life. Rifle. Evet. How safe is your rifle? Nasıl bir silah şey yaparsın diyor. Şimdi Şimdi ne yapıyoruz? Arabamıza biniyoruz. Silahımızın flashlighting'ini yani fenerini aldık arkadaşlar. Çünkü gideceğimiz yer karanlık bir yer olabilir. Yani cehennem diyoruz yani sonuçta, değil mi? Ve basıyoruz gaza, çıkıyoruz yollara. Haydi bre bismillah. Evet şimdi şu araba bir yerinde dursa daha güzel olacak da. Oh maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Bas gaza bas. Bas gaza aşkım bas gaza. Saçma sapan şarkılar geliyor aklıma ya. Arkadaş lan! Lan Allah seni kahretmesin. Yepyeni arabamı ne yaptın lan? Oğlum bir dakika lan. Oğlum benim arabam böyle miydi lan? Şimdi aklıma geldi be. Benim arabam modlu falandı ya. Yapılıydı yani. Benim arabam ne oldu lan böyle? Allah Allah çok garip. Benim arabam yapılıydı. Bak bu araba değildi yani. Evet şimdi aklıma geldi. Her neyse yollara çıktık gidiyoruz. Birazdan oradayız. Birazdan oradayız. Wow, motor var orada. Neyse arabamı bırakmam. Bırakmam oğlum bırakmam. Arabamı bırak. Bu araba benim arabam. Çıkın lan önümden. Çıkın lan. Allah belanı vermesin, çarpıyorsun. Bana niye çarpıyorsun? Yalnız benim arabaya hiçbir şey olmuyor ya. <laughs> Elemana bir çarptım. Kalp krizi geçirdi. Dayı in arabada in. İn. Lan bu beyin sarsıntısından beyin kanaması geçirmiş olmasın sakın. İn oğlum in. Arabada in. Belki kendine gelirsin. Daha yaşın da geçmedi. Al arabanı buraya park ediyorum. Bak şimdi arabanı buraya park ediyorum. Buradan ayıldığında alırsın. Biraz çarptım ama önemli değil. Bana telefon aç, ben karşılarım senin arabanın parasını. Bak şimdi bak. Terbiyesizler. Adam orada bayılmış anasını satayım. Lan dikkat et lan. Dikkat et. Adam orada bayılmış. Bunlar hala gitmenin peşinde. Allah belanı vermesin senin. Yürü git. Psikopat. Orada hala bakıyor mal mal. Şimdi dur ben sana yardım edeceğim. Ben çarptım değil mi senin arabana ya? Bak ne kadar duyarlı bir şoförüm. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi 911 911. Gel buraya. Heh. Ambulans isteyeceğim ben şimdi buraya. Evet açtı. Aç. He.
Hello, this is 911.
Alo selamun aleyküm.
What emergency service do you require?
Şimdi ben bir tane adama çarptım. Arabasına çarptım. Galiba beyin sarsıntısından bayıldı bu. Yolun ortasında duruyor. Bunu böyle çekip kenara da koyamıyorum. Siz buraya hemen bir tane şey gönderin.
Thank you.
Ambulans gönderin.
Paramedics are en route to your current location.
Tamam. Gel benim telefonumdan lokasyonumu bul. Hemen yanıma gel, tamam mı? Ambulans gel. Ne çabuk geldin lan. Yolun başında mıydın oğlum? Al bu eleman. Ayılt onu, nasıl ayıltıyorsan ayılt. Ne ağzını burnunu tutuyorsun lan?
Ay, Dios. <laughs> This is terrible.
Bir de gülüyor psikopata bak.
187 was not DOA, man.
Öldü mü diyeceksin yani? Öldürdük mü lan? Katil mi olduk lan biz şimdi? Tutukla lan beni, götür. Polis. Polis. Teslim oluyor polis, dur. Dur polisi arayacağım lan. Dur polis. Aa, polis de gelsin. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Alsanıza lan.
Can't wait for my shift is over.
Alsanız oğlum. Adamları alın lan.
You read my mind.
Polis. Polis. Aç şu telefonu, aç. Açmadı. Bak şimdi ama ben böyle ambulansı kusura bakma da ben böyle ambulansı ne yaparım biliyor musun? Bomba koyarım. Böyle ambulansa al bomba. Al bir tane daha bomba. Senin ambulans gibi. Senin çıkarının. Yanındaki adam gitsin. Gitmedi. Allah belanı vermesin senin ya.
Gidin şimdi kendinize ambulans çağırın. Allah'ım yarabbim. Seni de böyle bunu ortalıkta bıraktık ama yani kusura bakma. Bir dakika, bir dakika. Ben sana şimdi sizin dininize göre hareket ediyorum. Şimdi önce kendi dinime göre, sonra sizin dininize göre. Sizin dininizde siz yani toprağa gömülmüyorsunuz, yakılarak külleriniz gömülüyor ya. Ben şimdi seni bir yakayım. Küllerini sonra toplarlar. Ha. Şimdi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu benden gitti. Bu günah benden gitti. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Arabaya biniyorum. Artık bundan sonrası sizin din işlerinize bağlı olarak devam edecek. Şimdi silahta başka bir silah yok mu? Lan oğlum lan bir dakika arkadaşım. Ya bak ölünün yanında şarkı çalıyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Bakayım bir daha. Neyse boş ver. Evet. Bak şimdi. Allah belanı vermesin lan. Hata verdi lan bilgisayar. Tamam, kendine geldi bilgisayar. Evet. Evet, sizin işlerinize göre ulan vallahi billahi var ya, bak şimdi bu GTA'daki adam hakikaten cehennemlik yani. Bak yaktım adamı orada. O adamı orada yaktım. Aa, onların dinine göre hareket ettim ya. Adam böyle yolun ortasında kalmasın dedim. Yazık günah. Arabanı da çalmışlar zaten. Hadi güle güle. Hadi arkandan bir Fatiha okurum ben seni sonra. Müslüman olsaydın okurdum da. Neyse. Oğlum bir çıkın lan önümden. Bir çıkın lan. Bak bu benzini havaya uçururum ha. Neyse. Şuradan ben bir benzin alıyorum. Ondan sonra cehenneme gidiyoruz. Tövbe estağfurullah. Allah'ım neler neler konuşuyorum ben ya. Şu benzinlikten benzin alacağım. Heh. Lan pompacı neredesin lan? Pompacı. Bak benzin var. Bende benzin de var. Lan pompacı neredesin? Pompacı sana, senin benzinin bitmiş. Al biraz benzin. Al pompacı. Size biraz benzin vereyim. Bura içine böyle giydir giydir giydir. İçine tak galon. Galonun fiyatı kaç para bakayım? 4.69 dizel. Lan çok pahalı oğlum. Bizde bile o kadar değil. Yani dünyanın en pahalı benzini kullanıyoruz ama yani gene sizden ucuz. Ya bu kadar pahalı olur mu ya? Bu kadar pahalı olur mu ya? Allah Allah ya. Neyse. Bin arabaya. Bin arabaya. Hadi görüşürüz. Ben benzinimi aldım. Kendi benzinimi kendim koyabilirdim zaten. Niye böyle bir şey yaptıysam. Bak şimdi. Bak şimdi buna basayım. Bakayım yanacak mı? Aha yandı. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç. Patlayacak o, patlayacak. Oh. Oh. Görsel şöyle. O kadarcık mı patladı lan? Oğlum onların bir tanesi patlasa bu şehir havaya uçar lan normalde. Neyse ya, hadi ben gidiyorum cehenneme. Yollara koyulduk gidiyoruz. Yollara koyulduk gidiyoruz. Evet, cehenneme buradan mı gidiyorduk lan? Buradan bir yerden galiba. İşte arkadaşlar cehenneme gireceğiz. Yani oyunun cehennemi nasıldır bilmiyorum. Bakacağız ama göreceğiz yani. Bakalım nasıl bir cehennem bizi bekliyor. Göreceğiz. Hava da kararmaya başladı oğlum. Akşam akşam cehenneme girilir mi ya? Ha şöyle dön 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 dön. Aferin aferin. Nerede lan bu cehennem?
Bir dakika ya. Oğlum ben cehennemi arıyordum ama yanlış mı geldim acaba? Bakayım. Burada cehennem mehennem yok. Nerede lan bu? Allah Allah, bakıyorum bakıyorum bulamıyorum lan. Ha, buradandı galiba değil mi? Evet. Evet. Geldik. Neredeydi? Hah, burası. İşte burası. Cehenneme hoş geldiniz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Cehenneme hoş geldiniz. Hava da iyice karardı ya. Hava da iyice karardı. Neyse, arabamı da buraya böyle park ediyorum. Heh. Cehennem burası mı? Bakayım. Oo. Lan dur bilme. Oğlum ben bu silahı fener almamış mıydım ya? Ha? Scope var. Heh. Bunu alacağız o zaman. Evet. Bunu alacağız. Yapacak bir şey yok. Oo, cehennem burası galiba ha. Dağların taşların içinde cehennem mi olurmuş lan? Öyle mi olur? Bilmiyorum ama. Ne diyor? Balls of the Steel diyor. La oğlum ne yapıyorsunuz lan? Lan böyle cehennem mi olur lan? Oğlum niye ateş ediyorsunuz bana? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah belanı vermesin. Kaç. Kaç. Patlayacak, yanımıza patlayacak. Allah kahretmesin. Dur. Ya bir daha o deliğe girer miyim ben ya? Cehennem. Oğlum bu görüntüye ne oldu lan? Cehennem dedik. Adamın aklı gitti. Gözleri kör oldu ya. Ne oluyor lan görüntüye? Şş, şu kapıdan içeri mi gireceğiz? It's closed to public. This property. Açılıyor mu bu kapı? Aa vallahi açılıyor lan. Vallahi açılıyor. Aç o zaman. Bir dakika. Şöyle yapalım. Cehenneme gireceğiz ya. Al. Aa bunlar otomatik olarak patlıyordu. Öyle miydi? Bakayım. Yo, bunlar bildiğin C4 lan. Al. 4 tane fazla oldu gerçi ama. Dur. Ben alayım silahımı. Heh. Patla. Patla lan. Oo. Aa arabam da gitmiş lan. Arabamı çalmışlar. Tabii. Bu adam öldü dediler. Arabayı çaldılar değil mi? Ulan. Az değilsiniz ha. Anam. Cehenneme girdik lan hakikaten. Oo, düzeldi ortalık. Bir saniye. Oo, ortalığa bak ortalığa. Oğlum burası neresi lan böyle?
Oğlum her taraf kapkaranlık lan. Bunlar burada boru, su borusu falan var. Cehennemi... Ulan cehennem diye yutturuyorsunuz bize, burada su boruları var. Yarasa sesleri var. Choose your... Oo, o ne lan? Oo, bir dakika. Hacı. Bak burada bir şeyler var ha. Aa. Çıplak çıplak kadınlar. Aa. Bakma bakma, ayıp ayıp. Cehennemlik olduk zaten. Şimdi burası extreme, burası hell diyor. Ya burası cehennem diyor, burası ekstra cehennem diyor. Şimdi anlamadım ben bu işi, hangisini seçsek ki? Choose your destiny. Kaderini seç diyor. Kaderini. Oğlum bak hep soldan soldan gittim. Hep böyle boklar çıktı karşıma. Bu sefer sağdan gittim. Sağda zaten alta tükürsem sakal, üste tükürsem bıyık. O zaman bunu seçiyorum ben. Daha nereye geldim? Aa, cehenneme geldim. Oo, cehennemdeki zebanilere bak, ateş ediyorlar. Terbiyesizler. Vururum lan hepinizi. Hepinizi vururum lan burada. Oğlum ne oluyor lan burada? Nasıl cehennem lan bu? Mağara lan bu bildiğin. Adamlar buna cehennem demiş ya. Yalnız bunlar böyle ölmez ki ya. Bunlar silahlarla ölür mü? Ölüyor vallahi. Ha vallahi ölüyor. Vallahi ölüyor bak. Cehennemde su da varmış. Oo, bu bildiğin şeytanlara bak ya sen. Ne oldu? Cehennemde mermiyle ateş mi ediyorsunuz? Oğlum burası nasıl yer lan böyle? Vay arkadaş vay. Bak senin gözüne sıkarım. Senin de gözüne sıkarım. Çıkarın lan beni buradan. Cenneti yok muydu lan buranın, beni buraya soktunuz? Çıkın lan, kendi kendinize ateş ediyorsunuz. Gerizekalı şeytanlar. Sizin inancınız yok mu lan? Şeytan dediğin ateş mi eder? Hani senin tırpanın, mızrağın bir şeyin? Gerizekalı. Lan şeytan ateşten korkmaz değil mi lan? Ne oluyor oğlum? Bomba attılar. Söndürürüm lan burayı. Bu cehennemi söndürürüm lan. Ateşini söndürürüm lan bu cehennemin. Bu cehennemin ateşini söndürürüm, beni deli etmeyin. Sönmüyor lan burası. Ha söndü galiba ha? Yo. Sönmüyor anasını satayım. Bir dakika. Bir dakika. O zaman ateşe ateşle karşılık veririz dayı. Al. Al oğlum al. Al la al. İşlemiyor lan bunları hiçbir şey. Oğlum sizi öldürmenin bir yolu yok mu? Bak roket atarım sana. Bak vallahi billahi roket atarım sana. Bak sana da roket atarım. Ben buraya hazırlıklı geldim ulan. Ben buraya hazırlıklı geldim. Roket de işlemiyor. Sular mı yükseldi, bana mı öyle geldi ya? Oğlum cehennem dediğiniz nasıl bir şey oğlum lan? Siz nasıl bir şeysiniz lan? Nasıl bir garip yaratıklarsınız lan siz? Ölün lan hepiniz. Bu cehennemin kralı benim lan. Ölün lan, ben yeni geldim buraya. Madem burada kalıcı benim, o zaman cehennemin de kralı benim. Siz kimsiniz lan da koloni oluşturmuşsunuz? Ha? Kimsiniz lan siz?
Aferin. Adam olun lan. Bu cehennemin kralı benim. Bu ne oğlum ya? Bu mikrofona ne oluyor kendi kendine ya? Heh. Şimdi. Evet. Buraya çıkabilecek miyiz acaba? Ha? Buradan çıkış var gibi gözüküyor. Cehennem çukuru dedikleri bu olsa gerek. Daha nasıl çıkacağız biz o yukarıya? Bakayım buradan çıkılıyor mu? Biraz daha. Birileri bağırıyor ha. Vallahi birileri bağırıyor. Acı. Orada ne? Cehennemde ışık mı yakıyorsunuz lan ateş yerine? Vallahi ampul yakıyorlarmış. Oğlum bu nasıl cehennem lan? Sizin ışıklarınızı söndürürüm. Bir de cehennem diye bize yutturuyorsunuz. Yürü git lan. Cehennemmiş. Yürü git oradan. O ne oğlum lan? Kocaman bir kayalık var burada. Kayalığı patlatabiliyor muyuz acaba? Beni dışarı çıkartın ya. Tamam yeter bu kadar cehennemlik oynadık. Suratımdan vurdular zaten. Şş, burayı patlatabiliyor muyuz? He? Patlıyor mu lan burası? Buraları patlıyor mu? Aralardan böyle dışarıyı görüyorum sanki ama. Patlar herhalde ya. Cehennemden kaçış. Patlar canım. Niye patlamasın? Bakalım deneyelim mi? Patlarsa çıkacağız hacı. Vallahi beni burada kimse tutamaz yani. Nah patladı. Hani lan patlardı? Kaldık lan cehennemde. Allah aşkına beni çıkarın lan buradan. Bak ne olursun. Beni buradan çıkarır mısınız? Aha! Aha buldum. Çıkış yolunu buldum. Vallahi billahi buldum. Cehennemden kaçıyorum anasını satayım. Yürü gidin lan. Adam gibi cehennem yapın ondan sonra çağırın beni. Allah belanızı vermesin ya. Cehennem dedikleri bu. Mağaranın içine ateş yakmışlar. Cehennem diye bize yutturuyorlar bir de. Yürün gidin ya. Yürü lan yürü. Cehennemden zar zor kaçtım zaten. Atla şuna ya. Atla ha. Tamam. Hadi gidiyoruz. Suratından vurulmuş ya bizim eleman. Böyle bir şey yok ya. Cehenneme bak sen ya. Arkadaşım. Askereye sığınırım lan cehennemden. Estağfurullah. Neler diyorum ben ya. Neyse. Neyse. Kaçtık. En sonunda kaçabildik. Cehennemden kaçmayı başardık. Canım kardeşlerim, arkadaşlarım. Arkadaşlar cehennem modunda oynadık ya. Ya bunu da mı görecektik ya? Bunu da mı görecektik ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın ve bye bye. Bir dakika lan, kapatmıyorum. Kapatmıyorum lan. Kapat. Video benim değil mi lan? Kapatmıyorum lan. Kapatmıyorum. Canım istedi, kapatmıyorum ya. Şaka yapıyorum, şaka. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. GTA 5'te bu modu da yaptık. Bakalım bir sonraki mod ne olacak bilmiyorum. Aklıma ne gelirse onu yapıyorum. Ama arkadaşlarımızın söylediği modlar var. Onları da dikkate alıyorum. Merak etmeyin, yapacağım. Fırsat bulduğum anda yapıştıracağım. Yapıştır gitsin diyeceğim. İnanın hiç fırsatım yok. Zaman buldukça yapmaya çalışıyorum. O yüzden beni mazur görün. Kusura bakmayın şimdiden. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.